Eski çalışmasına devam ediyorsa boşuna yormayalım kendimizi. Bu ara zaten hisseler destek direnç arasında kedi fare oynuyor. Yani bir değişiklik yok. Aşağı geliyor, yukarı gidiyor. Şimdi arkadaşlar İDGYO ne demişiz? 9 lira 7.20'si varmış. 9.70'i varmış yukarıda. Kırarsa yükselişi varmış. Bakalım neler olmuş. Evet. Kırarsa yükselişi var. 11.5-12'ler demişiz herhalde biz buna. 11.5-12'lere gitmek istiyor. Yani arkadaşlar bakın. Gitmiş bu hisse. Hedef görmüş bu hisse. 11.5-12'ye gitmek istiyor demişiz. Ne zaman demişiz? 9.70'in altındayken. Şimdi bu hisse hedef görmüş. 12'den de biraz fazla yapmış. Demek ki eksik görmüşüz biz orada. Ya da speküle de yükselmiş olabilir. Bakalım neler görünüyor. Bu hisse yükselmiş arkadaşlar. Yani düzeltme de yapmış. İşte zamanında alanlar parasını kazanmış gibi görünüyor. Şimdi <clears throat> bu hissenin güzel desteği şurası arkadaşlar. İsterse buraya kadar gelebilir. Yani normalde trendi bu. Burada da ne görünüyor biliyor musunuz? Güzel bir yükseliş yapmış. Biraz daha yapabilirmiş de şuradaki hareketi de yapabilirmiş aslında. Yapmamış. Yani şu anda bu bantta arkadaşlar. İyisi kötüsü belli. Şimdi ben üstte trendini çizdim aslında. Buradaki kastırdığım seviye güçlü alıcısının olduğu seviye. Ama normalde trendi bu zaten. Trendi de bu. Çok değişen bir şey yok. Bakın bu bantta şu anda. Yani şimdi yukarıdan verdiysen aşağı geliyor. Aşağıdan işte yerine koymak icap eder gibi. Trendi bu, bir sıkıntı yok. Evet, aşağıda desteği belli, direnci belli. Yani şu bantta zaten. Burayı da destek mi yapmış? Aynen destek yapmış. Daha önce toplamış. Çok güzel. Burası çok güzel destekmiş bak. Kötü seviyesi burası. İyi seviyesi de burası. Yani <clears throat> aşağının önlemini almak lazım şimdi ya. Şimdi burada yine bir tepki alımı yapabilir. Ondan sonra bakarsın aşağıya gelebilir. Aşağının önlemini almak lazım. Bana kalırsa şuradaki hareketlerin benzerini yapmaya çalışıyor. Yani burada yükselmiş, düşmüş, tepki yükselişi yapmış, tekrar aşağı gelmiş. Yine aynı durumları yapabilir. Hani bu kadar dibe gelmeyebilir. Hani şuradan direkt aşağı düşmeyebilir ama salına salına şöyle buralara değmek isteyebilir arkadaşlar. Evet. Yani aşağının önlemi alınacak bu hissede. Aşağıya da nereye gelebilir bakalım. Şimdi bu hisse endeks bazında da bakacağız. Piyasadaki değerine de bakacağız. Şimdi şuradan da bir bakalım.
Şimdi arkadaşlar benim size anlatmak istediğim konu şu aslında. Burada hani analizleri yapıyoruz. Diyoruz ki bu hissenin trendi bu, şeyi bu. Yani trend nedir arkadaşlar? Piyasadaki ederidir hissenin. Yani piyasa aralığıdır. Nasıl hani gidiyorsunuz bir araba alıyorsunuz, markası modeli ama hep aynı para değil. Var mı öyle hep aynı para? Değil. Herkes, kimisi 20 bin lira ister, kimisi 30 bin lira ister, kimi 25 bin lira ister. Ya bir piyasa aralığı vardır ama hani ne yukarısına çıkartabilirler daha fazla, abest olur, ne de altına indirebilirler. Yani öyle bir durum var mesela. Burada da biz bu hisselerin şu anda piyasadaki değerlerine bakıyoruz. Trendten kastım o arkadaşlar. Yani trend demek hissenin piyasadaki, biz o şekilde bakıyoruz en azından. Piyasadaki değerine bakıyoruz. Bir de piyasada oynaklık olursa hani kötü ve iyi seviyeleri var ya. Hani bazen iyi oluyor piyasa, işte tepki yükselişi yapıyor endeks, düşüyor filan. Bir de oralarda yapabileceği maksimum ve minimum hareketlere, yani hissenin en kötü ve en iyi seviyelerini de görebiliyoruz. İşte bu çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunları görüyor olmak yeterlidir zaten. Bir hisseyi nereden alacağını, satacağını çok rahat kestirebilirsin. Ha dersin ki şunu dersin. Ya bu hissenin trendi 5 lirayla 6 lira mesela, örnek veriyorum. O hisseyi sen 6,5 ya da 7 lirada gördüğün zaman piyasaya da bakarsın endekste. Endekste de herhangi bir değişiklik yoksa ne dersin orada? Ya bu hisse trendinin üstüne çıkmış, pahalanmış, primlenmiş, bu bana zarar getirebilir diye düşünebilirsin mesela. İşte buradaki her rakamın büyük önemi var arkadaşlar. Mesela IDGYO hissesinde ben ne gördüm onu söyleyeyim. IDGYO hissesi arkadaşlar şu anda trendi bu. Yukarıda yükseliş yapabileceği bir seviyesi var. Yani pahalı diyebileceğimiz bir seviyesi var. Yani bu hisse bu yukarıya gidebilir mi? Tabii ki de gidebilir ama pahalı dersin o zaman da. Ha, onun üstüne çıkabilir mi? Şu anda görünmüyor. Yani piyasaya göre yapabileceği en pahalı seviyesi o. Yani anlayabileceğiniz şekilde anlatayım. Peki bu piyasada gelebileceği en ucuz seviyesi neresi diye sorarsanız, en ucuz demeyelim ama kötü seviyesi arkadaşlar 6.30'lara kadar görünüyor. Hatta bana kalırsa şuradaki destekleri çok daha güzel. Bence şuraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Kaç buralar? 6 liralar civarı herhalde buralar. Evet, 6 lira civarı görünüyor. 6 lirayla 19 bandında arkadaşlar. Bu hareketler beklenebilir bu hisseden. Şimdi bakın buradan bir şey aldım ben. Gösterge aldım. Bu göstergeye göre şuralarda destekleri varmış. Yani bu desteklere dikkat edilebilir. Şimdi burada da var mesela bakın. Niye takılmış burada? Çünkü şuradaki dirence takılmış. Görüyor musunuz? Bu dirençte ne yapmış? Mesela tersten bakalım hani. Tersten bakalım. Buradan şöyle bir hareket yapmış. Tekrar yükselişe geçmiş farkındaysanız. Yine aynı hareketi yapabilir mesela. Buradan gelir böyle destek yapar. Hani o desteğin boyutu manipüle edilirse ise daha aşağı da getirilebilir. O yüzden buraya önlem alın diyoruz ya. Ondan sonra ya buradan Ya da oradan yukarıya götürülecektir. Ya buradan ya şuradan. Yani o kadar da şey yapamıyoruz. Çünkü endeksin durumu var. Hisselerde bir de bu aralar manipüle olayları da arttı. Bence en kötü seviyeye teminat ayrılır. Daha sonra o şartlarda yukarıda beklenebilir. Zaten iki tane rakam var burada. Bu iki rakama dikkat edilecek. Yukarıda da gidebileceği yer belli. Yukarıda 20 lira ama direkt giderse 19'lar diyesim var benim. Aşağıda da arkadaşlar 8.60'ları çok güzel destek yapmış. Buralarda destek var ama ara destek çok güven vermiyor. Yani destek diyesim gelmiyor bile benim. Ama 8.60 yine oradaki desteği de vereceğim. Şu anda burada destek yapmış. Fakat güven vermiyor, güven. Burası destek mesela. Tam burası. Evet. Şuradan gelen bir desteği var. Güven vermiyor. O destek şöyle kayabilir çünkü şuranın dibine kadar kayabilir. O zaman dediğim yerlere gelebilir. Yani 8.50'ler civarı görünüyor. 8.50'si var. Kötü seviyesi 5.80. Yukarıda da 19'u var arkadaşlar. Peki. <clears throat> İDGO'nun son durumu bu. Peki biz buralarda neler söylemişiz? İşte 7.20, 9 demişiz de burası 8.50 civarı görünüyor arkadaşlar. Bakın 6, 6 demişiz, görüyor musunuz? Burada biz ne gördük? Yani direkt düşerse 5.80 de şuralara gelirse zaten 6 olur. Yani 6 lira civarı. Yani direkt paldır küldür düşecek hali yok. Biraz salına salına gelirse 6 lira falan olur en kötü seviyesi. Şimdi hemen burada da desteği var dedik. Kaçtı orası? Şurası. Belki buradan endeks çok iyi olursa. Buradan da dönebilme ihtimali var. Tam oturtursak burayı destek yapmış arkadaşlar. Şöyle de biraz yakınlaştırayım. Bakın hatta kıramamış, görüyor musunuz? İki kere denemiş, kıramamış. Burası güzel destek. Yani 10.5'lar filan. Zaten burada 9.70 var. Onu silelim. Burasını 10.5 olarak şuraya yazalım. Hatta 10 liraya kadar desek daha güzel olur. Yani düz rakam. Genelde hisseler böyle düz rakamları sever. Yukarıda da arkadaşlar hemen üstüne direnç var. Bu 13'leri sıkı takip etmek lazım. Hatta 13.5 diyelim oraya biz. Eğer 13.5'u kırarsa, üstünde kapanış yaparsa o zaman bu hisse için arkadaşlar 18.5'lar görünüyor şu anda da. Eğer biraz gecikmeli giderse 19 ya da 20 de olabilir. Ama biz küçük rakam verelim. Hatta 18 diyelim. Orada bakarız. Ya da şöyle yapalım. 18 ile 20 arası bir rakam. Ama 18'de direkt giderse sıkıntı çıkartabilir. Dikkatli olalım. Şimdilik bunlar görünüyor. 18-20 arası. Evet. Burada oyalanıp giderse trend yükselişte olduğu için bu 20 liraya kadar varabilir. Ama direkt giderse 18'de takılabilir arkadaşlar. İşte 18, 18-20, 18-30. Oralar gördüm ben şu anda. Evet. Son durum IDGYO için bu arkadaşlar. Bu hissenin yükselişi var demişiz zaten. Yani üstte bant verdiysek yükselişi varmış bunun.
Yükselebilirmiş yani. Trendinde görünüyormuş. Ama şimdi ne yapmak lazım? Aşağının önlemini alırsın. Buradaki direnci de destekleri de kontrol edersin. Daha sonra yine yukarıda bu seviyeler beklenebilir arkadaşlar. Yani hisse oynaya oynaya yukarıya doğru gidiyor açıkçası. Son durumu da bu. <clears throat> Zaten günlükte ne görünüyor biliyor musunuz? Günlüğü açayım. Bakın günlükte şöyle bir durum var. Bu günlük grafik. Günlük grafikte normalde şöyle bir trendi var. Yani belki hemen gitmezse oyalanıp oyalanıp şuraya gidebilir diyor. Yani gitmek istediği yer var. Hatta onu nereden şey yapabiliriz? Buradan da yapabiliriz hatta bakın. Bakın şimdi bunu çizdi. Bir de şurada direnç var. Belki bu banda girmez ama bu banda girmeyebilir ama o bandın dibine kadar gidebilir. Hatta şurası diyebiliriz bakın. Şuradan çizeyim de. Evet. Böyle de bir trendi var. Şu fazlalıkları almasak iyi olur şunları, speküle hareketleri. Evet, şurası iyidir. Yani burada da gözüküyor, orada da gözüküyor. Her taraftan gözüküyor. Yani bir yükseliş yapabileceği seviyesi var. Ama şimdilik aşağının önlemini alırsın. Yine o şartlarda yükselişi beklenebilir gibi arkadaşlar. Son durum bu diyorum. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi. Evet. Bir önceki çalışmayı da izleyebilirsiniz. Dilerseniz. O da önemli. Önceki çalışmada ne dediğimiz de önemli arkadaşlar. O çalışmayı da izleyelim. Sıradaki hisseden devam edelim. Başka bir hisse alayım ben şimdi. Evet. <clears throat> Şimdi Seyitler Kimya vardı. Ona bakmadık galiba biz. Seyitler Kimya. Baktık mı? Seyitler Kimya. Megap. Megap. Bakmadık mı Megap'a?